Ankara'da bir hastanede yeni yılın ilk doğan çocuklarını ziyaret eden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, üçüncü bebeğini dünyaya getiren anne Aysun Dilmaç'ı ziyaret etti.
Merhabalar, nasılsınız? Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Kız, erkek, oo, ilk bebeğiniz biliyorum. Tam zamanda mı doğdu?
Hı hı. 39.05.
Evet, maşallah.
Yılın ilk doğan bebeklerinden olan kız bebek Defne Hüma'nın sağlıklı bir şekilde büyümesi temennisinde bulundu. Bakan Göktaş, ilk bebeğini dünyaya getiren anne Hazal Sönmez'in bebeği Asil Kağan ve anne Sibel Koçak'ın bebeği Asya'yı ziyaret etti.
Hayırlı uğurlu eylesin.
Amin inşallah.
İnşallah hem vatana millete, değil mi?
Evet.
Kesinlikle hayırlı bir evlat olsun.
Şimdi yavaş yavaş da bir hissiyatlar gelişmeye
Evet,
Kesin.
başlayacak.
başladı.
Evet.
Annelik duyguları.
Her zamanki beklediğiniz gibi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Güzel hastanede, emin ellerde olmuş her şey.
Teşekkür ederiz. Çok şükür. Evet, her şey çok güzeldi.
Gayet de iyi görünüyorsunuz, maşallahınız var.
Evet, teşekkür ederim.
Bizim küçük bir hediyemiz var bebeğimize.
Teşekkür ederiz.
Genel olarak da yılın ilk bebeklerini ziyaret ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ziyaretin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Bakan Göktaş, hem annelerin hem de bebeklerin sağlık durumlarının yerinde olduğunu bildirdi. Yeni doğan bebeklerin vatana millete hayırlı evlat olmalarını dileyen Bakan Göktaş, dünyada olduğu gibi ülkemizde de doğum oranları azalıyor. Nüfus olarak da yaşlanıyoruz. Ülkemizin geleceği açısından her yeni doğan bebek bizler için ayrı bir kıymetli diye konuştu.
Bu dönem hakikaten her bebek bizim için çok kıymetli, ülkemizin geleceği açısından çok kıymetli. Çünkü dünyada olduğu gibi ülkemizde de doğum oranları azalıyor, nüfus olarak da yaşlanıyoruz. Ülkemizin geleceği açısından da her yeni doğan bebek bizler için ayrı bir kıymeti, ayrı bir önemi var. Burada bir annemiz üçüncü bebeğini dünyaya getirmişti. Gayet de mutlu bir şekilde. Diğerleri ilk bebeklerini dünyaya geçirmişti. Tabii ki bizler de bakanlık olarak önümüzdeki dönemde olduğu gibi, şimdiye kadar yaptığımız gibi hem anne odaklı hem aile odaklı hem de çocuk odaklı politikalar üretmeye devam edeceğiz. Ben bir kez daha vatana, millete hayırlı olmalarını diliyorum. Çocuklarımızın aynı zamanda tüm Türkiye'nin de yeni yılını kutluyorum.